Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün slime yapacağız. İlk olarak malzemelerimizi tanıtalım.
Mavi slime jelimiz, sarı slime jelimiz, yeşil slime jelimiz, sarı ve gri slime simimiz, boncuğumuz, tıraş küpümüz ve boraksımız. Şimdi herkese de rengi alıp slime'ımızı başlatacağız.
Ben sarı alacağım.
Ben yeşil alacağım.
Ben mavi alacağım.
Ben de mavi alacağım.
Ben bu simi alacağım.
Ben de boncuğu alacağım. Evet, sıra sende.
Ben ne alsam?
İki şey kaldı.
Tıraş köpüğü alayım.
Ben de burada gri sim kaldı.
Şimdi arkadaşlar dökeceğiz.
Şimdi dökelim.
Ben maviden alayım.
Ben yeşilden başlayacağım.
Oo, çok güzel renk. Ay, çok güzel oldu. Ben hatta kapağını açacağım.
Ben mavi de döküyorum.
Kenara koyalım. Şimdi ben bundan dökeceğim arkadaşlar. Sarı slime jelimiz. Nasıl renk alışacak?
Arkadaşlar ben
Yeşile alıştı.
suyu dökeceğim.
Ay, çok güzel renk alıştı böyle. Şunu koyalım.
O benimki çok renkli değişik.
Şuradan az bir şey kalmış. Şimdi su dökleyelim arkadaşlar. Bir kaşık. Tamam. Şimdi biraz karıştıralım. Arkadaşlar biz suyumuzu döktük, karıştırdık. Şimdi borakslı suyumuzu dökeceğiz. 1, 2, 3. Ben biraz karıştırayım. Vay, güzel oldu, katılaştı.
Benimki de olmaya başlıyor.
Arkadaşlar biz kıvamına biraz getirdik. Şimdi Ela ablam
Köpük katacağım arkadaşlar.
köpük katacak. Ben de tıraş köpüğümü dökeceğim. Arkadaşlar Ela ablam benden biraz tıraş köpüğü istiyor. Bastıracağım.
Arkadaşlar ben biraz zorlandığım için ablam gibi sıktı.
Biraz kıvamına getirdi. Şimdi simlerimizi dökeceğiz. Benimki çok iyi.
Benimki de seninki çok güzelmiş.
Ay, yeter, fazla dökmeyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle.
Şimdi
Arkadaşlar biz slime'ımızı yaptık. Şimdi oynama sırasına geçti. Ay. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı sevdiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.
Görüşürüz.